Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Balkan mutfağının vazgeçilmez kahvaltılıklarından biber sütlüsü yaptım. Benim de yeni öğrendiğim tariflerden bir tanesi ama gerçekten çok beğendim. O yüzden sık sık yapıyorum. Gelin şimdi hep birlikte sizin için de tarifi yapalım. Öncelikle biberlerimizi doğrayarak tarifimize başlayalım. Ben bunun için on iki tane tatlı sivri biber kullanacağım. İsteyen acı biber de kullanabilir ama ben acı yiyemediğim için tatlı sivriyle yapıyorum. Biberin boyutlarını şöyle ekmeğe gelecek gibi doğrarsanız iyi olur. Benim de yeni öğrendiğim ve inanılmaz beğendiğim bir lezzet. Balkanların meşhur kahvaltılığıymış bu. Yaptıktan sonra şimdi sürekli yapar oldum. Ben sadece kahvaltı için değil, ya akşam yemeğini bile yapıp yiyorum. O kadar beğendim ben. Biberlerim hazır. Şimdi pişirme kısmına geçelim. Şimdi uygun bir tavaya iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Biberleri de ekleyip güzelce kızartacağım. Biberler güzel kızardı. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı un ekliyorum. iki üç dakika kavurmaya devam edeceğim. Un kokusu çıkana kadar. Bu aşamada kısık ateşte kavuralım, unu yakmayalım.
Unu da kavurdum. Şimdi bir su bardağı süt ekliyorum. Bu aşamada karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Unu topaklandırmamak için. Tuzunu da ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Bu arada bir yemek kaşığı tereyağımı da eritmeye başlıyorum. Kıvamı alınca kapatabiliriz. Kıvamı da beşamel sos kıvamı gibi olacak. Kapatabiliriz artık. Servis tabağına aldım. Şimdi de tereyağı ile kırmızı biberi yaktım. Üzerine bunu gezdiriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Sadece kahvaltı için değil, ben akşam yemeği için de yapıyorum bunu. Ve biber sütlüsü hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.